Evet Uras, sen nereye geldin? Oo, dozerler, kamyonlar, iş makineleri.
Şurası.
Çok güzel bir park burası.
Güzel park.
Sen oynuyor musun burada?
Hı hı.
Kamyonu sür bakalım, nasıl süreceksin? Aa, çıkmış, şu kamyonu sür bence. O kamyonun kasası kırılmış. Bu kamyonu sür bakalım.
Toplamının içi kırılmış, kırılmış, kırılmış.
Bence şuradaki kürekle kamyonu doldur önce.
Ne?
Şuradaki kırmızı kürekle kamyonu dolduralım.
Şu, şu.
O da olur. Onu da doldurabiliriz.
Şimdi şunu da dolduralım.
Onu dolduralım bakalım. Hadi doldur bakalım Uras. Bravo Uras. Kamyonları dolduruyor. Evet. Sen iş mi yapıyorsun?
Hı hı.
Çok güzel. Bravo sana. Doldur, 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 doldur. Evet. Aferin sana Uras. Bravo.
Evet, baba.
Efendim.
Bana bir tane şey var, şunu.
Bu ne? Buraya oturmalık. Ha, buraya oturuyorsun galiba Uras.
Durmuş.
Buraya oturabilirsin istersen.
Bir tane burada durursun.
Evet. Doldur bakalım onları. Aferin sana. Burada başka oyuncaklar da varmış. Bir kaydırak ve kum oyuncakları, kovalar, suluklar, kürekler.
Durdular. Baba.
Küçük bir grider dozer buldum burada Uras. Buna bakabilirsin.
Gel gel.
Bak bakalım buna.
Gel gel.
Kaldır onu yerden.
Gel gel.
Küçük minik. Tam senin için. Doldur kumları. Bak buradan çekmen gerekiyor. Bak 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 göstereyim bak. Böyle yapacaksın. Böyle sonra böyle kaldıracaksın. Böyle kaldıracaksın. Buradan da kaldıracaksın böyle. Çok güzelmiş.
Dur şey yapacağım.
Başka ne var burada bakalım. Değişik oyuncaklar var.
Değişik oyuncaklar var.
Ne yapacaksın sen burada?
Şunu. Şunu yapacağım.
Bakalım.
Bu şey turuncu var baba. Turuncu.
Evet, turuncu bir tırmık.
Ben turuncu istiyorum. Ne?
Turuncu tırmık.
Turuncu istiyorum. Turuncu.
Ne yapıyorsun sen orada?
Şuna dolduracağım.
Neyi dolduracaksın?
Şunu.
Doldur bakalım. Eğlenceli mi orası? Bravo sana.